Sevgili hastalarım, bugün farklı bir uygulamayla sizlerleyiz. Hastamızın en büyük şikayeti ayaklarında olan terlemeler. Buna bağlı olarak e, terlik giyemiyor, rahat yürüyemiyor ve bu e, sosyal hayatını etkiliyor. Biz ne yapıyoruz el ayak kol altı terlemelerinde? Hep söylüyorum, botoks tedavileri yapıyoruz. Gördüğünüz gibi şıpır şıpır e, damlama şeklinde terlemeleri var. Öncelikle bu terleme alanlarını belirliyorum. Şu şekilde yapacağım yerleri, uygulama yapacağım yerleri çiziyorum. Şöyle. Ee, sonrasında da botoks işlemine geçeceğim. Bizim yazın özellikle en çok yaptığımız tedavilerden bir tanesi el ayak terlemesi. Yine koltuk altı terlemesi. Herhangi bir ağrı acı hissetmiyor hasta. Bir, bir buçuk yıla yakın e, bir koruma sağlıyor. İlk yapılışta belki biraz daha bu zaman az olsa da daha sonra bu süreç uzuyor. Ee, dediğim gibi çok büyük bir konfor sosyal hayatta, özellikle e, terlik giymede veya yazın yürümede bizi rahatsız eden bir durum. E, botoksu biz çok seviyoruz, çok kullanıyoruz. Herhangi bir yan etkisi yok. E, şu şekilde belirledikten sonra şimdi ufak ufak dokunuşlar yapacağım. Hazır mıyız? Başlıyorum. Şöyle çizdiğim alanlara veriyorum, dokunuyorum. Bu oradaki ter bezlerini geçici süreliğine blokaj ediyor. Aşırı terlemek de iyi bir şey değil. Çünkü aşırı terleyince de biliyorsunuz vücuttan bir takım mineraller kaybediliyor. Sabah öyle bir e, soru vardı. Bir hastam ozon saunaya girebilir miyim diye. Asla e, tavsiye etmediğim bir tedavi ozon sauna. Çünkü e, birçok mineralinizi, suyunuzu kaybediyorsunuz. Biz ter kaybetmenizi, kilo verirken su kaybetmenizi istemiyoruz. Aynı şekilde burada da küçük küçük dokunuyorum, bir yandan yapıyorum. Ee, gördüğünüz gibi hastada herhangi bir ağrı acı yok. Çok ufacık, birkaç saniye sonra bitireceğim. Evet, birazdan kol altını da yapacağım, elleri de yapacağım. Hasta komplike bir hasta. Hem kol altında var hem ayaklarında ve avuç içlerinde var. Hmm, hepsine birden aynı anda çok kısa sürelerle botoks.